Şimdi bakın, bana göre aslında herkes bilmeli, herkes de gerektiği yerde, gerektiği zaman bunu uygulamalı. Neden bahsediyorum? Heimlich manevrasından. Düşünün, bir yerde oturuyorsunuz, kimse yok, yanınızda sadece bir kişi var. O da yemek yiyor, bir anda tanıyın veya tanımayın. Yani bir anda boğazında bir lokma kalıyor ve onu çıkaramıyor, boğulmak üzere ve siz o anda Heimlich manevrasıyla müdahale edip hayatını kurtarabilirsiniz. Ama ya bilmiyorsanız, Allah'tan Van'daki restoranın sahibi biliyordu.
Nefes borusuna yemek kaçtığını anladım. Onu kendime doğru çektim. beş altı kez müdahalede bulundum.
Nefes borusuna yemek kaçan müşteri, iş yeri sahibinin Heimlich müdahalesiyle hayata tutundu. Van'da bir lokantada müşterinin boğazına yemek kaçmasıyla büyük panik yaşandı. Nefes borusuna tıkanan ve soluk almakta zorlanan müşteriye ilk müdahaleyi arkadaşı sırtına vurarak yaptı. Ancak yeterli olmadı. Tehlikeyi fark eden iş yeri sahibi Nurettin Acar hemen yanlarına geldi. Heimlich müdahalesiyle boğulmak üzere olan müşteriyi kurtarmaya çalıştı.
beş altı kez müdahalede bulundum. Ondan sonra sırtına da vurarak nefes borusuna kaçan yemeğin dışarı çıkmasını sağladım.
Yaşanan panik anlarının ardından herkes derin bir oh çekti.
Sözlerle anlatamazsın. Hele hele bir de yani müdahale ettiğiniz şahıs hayata tutunduysa, yaşadıysa ki ne mutlu size, kelimelerle ölçülmez diyebilirim size.
Yaptığı yerinde müdahaleyle bir hayat kurtaran iş yeri sahibi çok önemli bir de çağrı yaptı.
Yemek sektörü olmak üzere tüm vatandaşlara çağrımdır. Bu Heimlich hareketini bilmeleri şart. Bilinçli bir şekilde yapıldığında hayat kurtarabiliyorsunuz.